Merhaba, ben Serdar Erçetin. CHİCCO'da Bilgi Teknolojileri Müdürü olarak görev alıyorum. Yaklaşık 10 yıldır çalışıyorum. CHİCCO olarak şu anda 120'den fazla ülkede varız ve 60 yıldan fazla bir süredir ebeveynlerin hikayelerini keşfediyor ve dinliyoruz. Gözlerimiz daima geleceğe dönüktür. Sadece ebeveynlerin bugünkü ihtiyaçlarına değil, yarın da ihtiyaçlarının ne olacağına odaklanıyoruz. Bunu dikkate alarak hayatlarını olabildiğince kolaylaştırmak için teknolojik olarak çözümler geliştiriyoruz. Bizim sözümüz insanlara ve çevreye saygılı davranmaktır. Çünkü çocuklara bakmak, içinde büyüyecekleri dünyaya da bakmak anlamına gelir. IP Santral'le çalışmamız pandemi döneminde başladı. Daha önce kullandığımız bir santral sistemimiz vardı. Fakat yetersiz kaldığını düşündük. Yetersiz kaldığını tespit ettikten sonra IP Santral'in çözümüyle devam etme kararı aldık. Yaklaşık 30 dakika içerisinde tüm mağaza, depo, merkez ofis santral sistemimizi aktif etti ve daha sağlıklı bir şekilde kullanmaya başladık. Özellikle evlerde çalıştığımız dönemlerde santralin işte cep telefonlarını yönlendirme sistemi, müşteri karşılama sistemi, anons sistemi gayet bizim için yeterliydi. IP Santral'le çalışmaktan memnunuz. Hizmetlerini diğer sektördeki firmalara tavsiye ediyoruz.